Öykü kuzeniyle kavuştu.
Oh yeah!
Tuna'ya <laughs> hadi sıralım bakalım. Aa, aa, Öykü'ye salıncak kalmadı. Ne yapalım? Tuna'yı salla istersen sen. Sonra Tuna da seni sallasın. Ne dersin?
Tamam.
Hadi bakalım.
Biz yapıyorduk öyle.
Hadi bakalım. Öykü çok güçlü zaten arkadaşlar.
Al anne. Tez, tez.
Hadi gel bakalım. Aa, Öykü kahvaltısını etti. Çok kuvvetlendi. Çok güçlendi.
Ben yeme bir şeydi. Daha hızlı sallayayım mı? Evet.
Dikkat et ama salıncak sana çarpmasın kızım.
Yok çıkmaz.
Aferin benim kızıma. Aferin. Çok kuvvetli, çok güçlü. Şimdi
Salladım.
sıra Tuna da Öykü'yü sallayacak. Hadi bakalım ne kadar uçuracaksın Öykü'yü. Hop.